Bizim ha bu şey, Başak maalesef çekince davrandığından mütevellit. Ayşe ile bir düğüne adı sürdüler bizi kene. Ayşe dedi ki ne edelim Fadime, bahtımız böyle kara. Dedim ha ki seninle oturanlar olur köye maskara. Telefonumuz var ama telefonu alayım da devam ederim. Cevat günaydın Cevat.
Günaydın, iyi günler Fadime Hala.
İyi günler, Kıbrıs'a selam olsun. Nasıl orası, sıcak mı?
Sıcak, yok serin bugün, hava serin Fadime Hala.
Ey ey, burada da öyle güzel baktım, yağmurlu, serin.
Ha.
Ah, tam güzel gezmek havası.
Ha.
Cevat beyaz yüz, nerelisin aslen?
Fadime Hala. Fadime Hala.
Buyur.
Annem Yadalak, seninle görüşmek ister. Her gün seni seyrediyor, senin programını her zaman.
Nerelisin Cevat?
Ha, birkaç tane türkü söyleyecek ha.
İyi tamam, ver onu telefona.
Aha.
Alo.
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 E ben nasılsın?
Selamun aleyküm Fadime hala.
Aleyküm selam kız kardeşim, hoş.
Fez vurdu bana feşirim kuruyemem.
Oy çok çok geçmiş.
Dört aydır ya da kesir ya da ayrım.
Oy.
Hepinize selam ederim.
Allah razı olsun senden, Allah şifanı versin kız kardeşim, çok at bize. İyi misin?
Birkaç tanedir git de biraz yüreğim ferahlansın.
Ay kurban olduğum sana. Yaş kaçtır?
Sağımda görmedim, gama yaprağı sarı. Her adama vermezler seni sevdiği yarı.
Ah ah. <laughs>
Fadime'm tavuklarım daldı ormana daldı. Tabakam dolu gücün, akşam odana kaldı.
Tabakam toli tütün akşam odana kaldı. Ey ihtiyarlık, ey.
Buradan aşağı dedim bir yol alayım. Bir daha dedim Fadime, senden ayrılmayayım.
Oy, kurban olayım ağzına. Ay, ay, yüreğine sağlık. Allah'ım şifanı sıhhatini versin. E kız kardeşim, öpüyorum seni.
Koydum su ortasına, denizin ortasına. Bekle beni Fadime, çırığın ortasına.
<laughs> Kurban olduğum ya. Ay, yüreğine sağlık. Ama Allah şifanı versin. O güzel gönlüne kurban olayım senin ya. Ne oldu ya kız? Düştü mü telefon?
Gitti mi? Oy ne güzel türküler deydi karı ya. La ilahe illallah. Ha buradan aşağı dedim bir yol alayım. Bir de dedim Fadime senden ayrılmayayım. Ne diyorsun kız? Benden güzel söyledi. Tabii doğru. İnsanın yüzü değil kalbi güzel olsun. Baksana sende hiçbiri yok. Ne yüzün güzel ne kalbin güzel.